Evet. Evet sevgili kardeşlerim, bakın şimdi Çukurova Havaalanı şu hemen ötemizde bir köy var. Diyorlar ki ya uluslararası bir havaalanına karşı mısınız? Ya kardeşim, biz havaalanımızı istiyoruz. Adana Havalimanı yazısının kalkmasını istemiyoruz. Düşünün sevgili kardeşlerim, Adana Türkiye'nin 4. büyük kentiydi. Çok önemli bir kentti. Şimdi nüfus olarak 7 oldu. Sanayide geriledi, ihracatta geriledi, istihdamda geriledi, gelirde geriledi. Niye? Bir şey bırakmadınız ki Adana'da. Her şeyi alıp götürüyorsunuz. Ama bizim çabalarımızla Adana yeniden ülkenin en önemli kenti olacak. Bölgenin önderi, lideri ve öncüsü olacak inşallah. Ve çok yakın zamanda iktidar olduğumuzda göreceksiniz Adana'nın nasıl uçacağını, göreceksiniz. Göreceksiniz. Bakın, Adana halkının dikkatini çekiyorum. Adana deyince sahip çıkan bizleriz. Havaalanı deyince sahip çıkan bizleriz. Dolayısıyla bu halkın da bütün arkadaşlarımıza ben yürekten tebrik ediyorum. Bütün milletvekillerimize, bütün arkadaşlarımıza. Her fırsatta havaalanının önemini dile getiren, onu söyleyen ve aslında Sağır Sultan'ı bile duymasına neden olan açıklamalarından dolayı başta Genel Başkan Yardımcım olmak üzere bütün milletvekillerimize, Orhan Başkan'a, Orhan Sümer'e, Müzeyyen Vekilimize, Ayhan Vekilimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de her fırsatta bize güç verdiğiniz için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Adana'da havalanı kapansın istemiyoruz. Havalanımızı istiyoruz. Adana Havalanı tabelasının kalkmasına da bütün Adanalı karşıdır. Buna mücadelesini de devam ettirecektir. Son olarak da söyleyeyim. Duymayanlar duysun, duymayanları da siz söyleyin. Bu kadar çok havaalanıyla ilgili kapanmasın diye çaba gösteren bir ekibe de lütfen sahip çıkalım. Motive edelim. Ben şimdi bugün bir basın toplantısı yapacağımı duyurunca sosyal medyadan geç kaldınız gibi laflar var. Arkadaşlarıma, vatandaşlarıma özellikle söylüyorum, istirham ediyorum. Adana'yla ilgili bizi izleyin. Milletvekillerimizi izleyin. Belediye başkanlarımızı izleyin. İl başkanımızı, ilçe başkanlarımızı izleyin. Her fırsatta Adana'ya sahiplenen havalanı başta olmak üzere. Defalarca 19'da, 20'de, 21'de, 22'de, 23'te ve 24'te her fırsatta bununla ilgili açıklama yapan bu kardeşlerimizin hakkını verin. Hakkını verin. Yani ben üzülüyorum. Hemen diyorlar ki geç kaldınız. Ya biz 3 sene önce yapmışız burada basın toplantısı. İşte milletvekili her fırsatta yapmışlar. Adanalı, Adanalı'ya sahip çıkan, Adana'ya sahip çıkana sahip çıksın. Sahip çıksın. Ben hepinize en derin sevgilerimi sunuyorum. Bütün arkadaşlara yürekten, yürekten tekrar teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza da, bütün örgütümüze de ve milletvekillerimize. Evet.
Kapatılamaz.